Samsun'da gece karşılaştığı ve erkekliğiyle alay ettiğini ileri sürdüğü trans bireyi darp ederek takılarını gasp ettiği iddia edilen bir kişi, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay, İlkadım ilçesi on dokuz Mayıs Mahallesi Talimhane Caddesi'nde yaklaşık iki ay önce gece meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, trans birey G K, geceleyin bir kişinin kendisini darp ederek yaralayıp üzerindeki takıları gasp ettiğini ileri sürerek polise şikayette bulundu. Polis güvenlik kamerası kayıtlarından da yola çıkarak darp olayını bir nakliyat şirketinde hamal olarak çalışan O S'nin yirmi dokuz gerçekleştirdiğini tespit etti ve şahsı yakalayarak gözaltına aldı. Gazi Polis Merkezi'ne teslim edilen Osu gasp suçlamasını kabul etmeyerek, trans birey ile gece sokakta karşılaştım. Bana ilişki teklif etti. Ben de kabul etmeyince erkekliğimle alay etti. Ben de kendisini darp ettim. Ancak hiçbir şeyini almadım dedi. Samsun Adliyesi'ne sevk edilen Osu, çıkarıldığı nöbetçi mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.